Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 Story Mode'da uçak kaçıracağız. Ama önce hastaneden daha yeni çıktım. Az önce uçak kaçırmayı denedim. Yanlışlıkla keçileri kaçırdım. Bu espri anladı. Yani anladı. Espri bu da. Şimdi buradan bir araba alıp. Aa yok, bu olmaz. Sen gidebilirsin işine. Yanlış yanlış. Birisiyle karıştırmışım. Şimdi bizim iyi bir araba almamız lazım. Evet, mal. Oğlum bu da iyi değildir ki ya. Burada hiç iyi araba yok la. İyi bir araba, iyi bir araba. Şu iyi mi lan? Bak bu iyiye benziyor. Sen in arabadan. Allah razı olsun. Hop. Ananı satayım. Hop. Şarkı kafadan. Çarptık ya. Bir de bu araba hızlı gidiyormuş. Bak şansımıza hızlı giden bu araba çıktı. Şöyle makas, makaslar kralı. Yeri geldi. Şöyle makasla off. Off diyorum yani. Şöyle çarpmadan yani. Ananı avradını, ananı avradını. Evet şöyle. Şöyle bizim bir enişte oğlu vardı ama. Bizim bir enişte vardı. Orada mı acaba? Yok, burada yokmuş. Efendim? Nasıl? Anlamadım. Neye mi bakıyorum? Ne diyorsun lan? Çakarım ağzına bir tane ha. Lan caz yapma.
Caz yapma, sikerim belanı ha.
Polisi mi arıyor lan o? Abi bir şey yapmadım abi. Abi bizim enişteye bak dedim ya.
Just what I need. Police.
Enişteye baktım alt tarafı. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar. Enişteye baktık diye bize hemen polisi şikayet ediyor. Ne gerek var? Yani.
Sen kornaya basmam. Git. De git. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle uçtum mu? Arkadaşlar ben size konudan bahsettim bilmiyorum ki ya.
Senin kafanı sikeyim.
Arkadaşlar uçak kaçıracağız. Uçak. Bak nereye gitti ya. Uçak kaçıracağız arkadaşlar bugün. GTA 5 Story Mode'da uçak kaçıracağız. Ama herhalde söylemiştim. Aynen söyledim. Niye ben tekrar söylüyorum onu? Biliyorum çok boş yaptım. Uçak var mı burada? Yok. Ananı satayım, var mı? Yok. Başka nerede var? Burada var mı? Bu jet. Bu jet. Jet'e binelim. Aha kırdı, görüyor musun? Vay Michael mıydı lan bunun ismi neydi? Franklin miydi? Vay Franklin görüyorsun, adam uçak sürüyor ya. Helal olsun valla. Adam işi ilerlet ya. Bu geri geri gelmiyor mu? Ha. Uçak sürmeyi de biliyor. Valla adamın her şeyi var. Ama araba var, uçak var. Biliyorum arkadaşlar çok boş yaptım. Anasını satayım, çarpma. Bak çarpıp şimdi patlatacağız, iş fail olacak ondan sonra. Sen bir git dayı. Dayı şimdi şöyle bir uçtum var ya. Of, herkes bizi seyredecek. Şöyle. Of. Ne kalktık be. Bravo, bravo! Tekerler kapat. Şöyle 10 satayım. İşte uçak arkadaşlar. Şimdi şöyle makas. Makas atak mı şöyle bir? Hop hadi hadi hadi. Bak aha vallahi attık. Vallahi geçtik. Şimdi şöyle iki kulenin arasından geçtik. İki kule. İki kule arkadaşlar. Pardon, iki kule arkadaşlar. Ankara'da bir ünlü bir kuledir. Yok bu Ata kuleydi pardon. Aa, ananı avradım. Ananı avradım. Şimdi şöyle şu kulenin altından da geçiyor arkadaşlar şöyle. Bak ilerideki şöyle var ya bak şu. Bak arkadaşlar şunun altından geçeceğiz şimdi. Geçeceğiz, patlatacağız şimdi, iyi izleyin. Vallahi geçtim. Ananı satayım. Uçağı çarptık ama oldu olacak o kadar. Oldu olacak ne lan? Oldu biz kalkalım. He aman.
Şimdi dayı. Wingwood olmaz bura. Burası Kızılcahamam olması lazım. Hop. Kıl payıyla kurtardık. Şimdi arkadaşlar bizim burada bir pist olması lazım. Michael Trevor'un pisti vardı burada. Vardı burada bir tane pist. Nerede o? Aa, buldum buldum. Şöyle sola doğru kaydırdık mı? Bak ibne nereye ateş ettiyse yemin ediyorum iyi ateş etmiş. Sol ananı satayım. İkinci de gitmeye başladı. Hayırlısı olsun. Hemen indim mi hiçbir şey olmaz. Tabi tabi hiçbir şey olmaz. Evet, tekerleri açtık mı hiçbir şey olmaz. Tabi tabi. Kalkmıyorsa o zaman nane yemin demektir. Evet, şöyle bırakabiliriz. Arkadaşlar kaçın. Kaç arkadaş. Kaç Michael kaç. Kaç. Şimdi arkadaşlar uçağın patlamasını seyredelim. Uçağı kaçırdık. İşimiz bitti artık. Finish. Mission passed. Ha. Orada ekrana çıkar belki koyabilirsin. Arkadaşlar bunun patlamaya pek niyeti yok gibi. Şöyle bir kodum mu? Şöyle bir kodum mu? Patlar şimdi o kendi kendine. Patla oğlum hadi. Hadi. Patlamaya pek niyeti yok gibi arkadaşlar bunun. Şöyle ikinci inşallah ölmeyiz. Patla oğlum işte ya. Patlıyor mu? Hadi patla da bir şey olsun. Filmin bir şeyler. Allah belanı vermesin. Patladı, patlayacaksan. Aha patladı. Vallahi patladı. Benzinlik diyorum. Benzin deposu şu ara herhalde. Bakalım. Evet arkadaşlar polis gelecek. Neyse arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz.